Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kıymetli kardeşlerim, geçen hafta dersimizde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın iman etmesi Darul Erkam'dan ve onun bulunmuş olduğu ortamdan bahsetmiştim. Bugün ise inşallah farklı konulara değineceğim. Özellikle Müslümanların Mekke'deki onların hakkında kronolojik bir bilgi aktaracağım. Daha sonra gizlilik döneminde iman eden Hazreti Ebu Zer'den bahsedeceğim inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim, Müslümanlar hakkında kronolojik bir bilgi vermek istiyorum. Bununla alakalı Darul Erkam'da Müslümanların özellikle Kureyş lehçesiyle konuştuğuna şahit oluyoruz. Yani fasih bir Arapça konuşuyorlardı ki Kur'an-ı Kerim'de bu fusha demiş olduğumuz Arapça üzerine, Arapça lehçesi üzerine zaten indirilmişti. Yine bununla beraber Darul Erkam'da yaklaşık 45 tane sahabe vardı. Bunlardan özellikle 32 tanesi erkek, 13 tanesi bayandı. Buradan şuna şahit oluyoruz ki bayanlar da kendi aralarında durmuyor, bayanlar da kendi aralarında davet yapıyordu. Yine sınıfsal taban olarak 45 kişiye baktığımızda 34 tanesi kıymetli kardeşlerim yani maddi noktada üst düzeydeydi, yani zengindi. 11 tanesi fakir sahabeden oluşuyordu. Sosyal statü olarak baktığımız zaman ise 45 tane talebenin 31 tanesi özellikle hürdü. Yine bununla beraber 7 tanesi mevali yani azat edilmiş köleydi. 7 tanesi ise normal arkadaşlar azat edilmemiş köleydi. Burada genellikle işkenceler fakir kesime, köle kesime yapılıyordu. Hür olan, zengin olan tabakaya yapılmıyordu ilk etapta. Tabi sosyal alanda 10 tane geniş büyük kabile vardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam özellikle büyük bir strateji kullanıyor. O kabile liderlerinin bulunmuş olduğu kabilelerde var olan insanların hemen hemen her birine İslam'ı anlatma suretiyle birçok kabilenin içerisinde özellikle o Darul Erkam'da talebe olacak konuma geliyordu.
Burada şunu görüyoruz ki Peygamber aleyhissalatu vesselam, düşünün Haşimoğullarından olmasına, yani o dönemin büyük aşireti olan Haşimoğullarından olmasına rağmen Ebu Talip gibi biri arkasında olmasına, Abdülmuttalip gibi bir dedesi olmasına rağmen Peygamber aleyhissalatu vesselam hiçbir zaman bu kabileciliği ön plana katmamış, bu davayı ailesi üzerinden geliştirmemişti. Yani birçok özellikle kabilenin içerisinden iman eden kişilerin ortaya çıkması da şunu gösteriyor ki davanın bir aile dini, bir ırk dini olmasının önüne geçiyor. Bu noktada her kabileden insanın tabiri caizse İslam'a girmesini sağlıyordu. Bu da bizim açımızdan büyük bir stratejidir ki İslam'ı kavmi, ırkı, ailevi bir sınıfa mahkum etmemiş Peygamber aleyhissalatu vesselam. Çünkü İslam arkadaşlar insanlığın dinidir. İslam insanlığın dinidir. Bundan iyi bir ders çıkarmak zorundayız. Gerek bugün gerek geçmişte ise aile şirketine çevirmenin doğru olmadığını, bu işi liyakat usulüne göre yapmamız gerektiğinin bilincini veriyor. Liyakat bilincine göre yapmamızın bilincini veriyor. Yine kronolojik anlamda okuma yazma bilenlere bakacak olursa kıymetli kardeşlerim, 45 tane talebenin içerisinde 8 kişisi okuma yazma biliyordu. 8 kişisi okuma yazma biliyordu. Tabi Mekke'de özellikle kıymetli kardeşlerim okuma yazma bilenlerin sayısı zaten 17 idi. Hemen hemen yarısı kıymetli kardeşlerim Müslüman olmuştu. Tabi okuma bilenlerin sayısı daha fazla. Ama okuma yazma ki yazma kültürü çok fazla yoktu. Medine'de Peygamber aleyhisselam teşviki ve tavsiyesiyle tabi okuma yazma bilme oranları haydi artmıştı. Tabi yaş ortalamasına bakacak olursak 45 tane talebe üzerinden değerlendirecek olursak 10 yaşında Hazreti Ali de vardı. 65 yaş civarında Sümeyye ve Yasir de vardı. Şehit olan, ilk şehit olan ailelerden 65 yaşında yaşlı olanlar da vardı. 10 yaşında Hazreti Ali de vardı. Ama ortalamaya baktığımız zaman 25 ile 28 yaş arasında görüyoruz. Yani Müslümanların özellikle 25 ve 28 yaş aralığında arkadaşlar bilgi bize geliyor. Sahabelerin geneli tabii ki 20 yaşın altındaydı. Sahabenin geneli 20 yaşın altında. Peki bu yaş noktasında en azından elimizde bir bilgi olması açısından Hazreti Ali 10 yaşındaydı. Talha bin Ubeydullah 13 yaşındaydı. Sad bin Ebu Vakkas 17 yaşındaydı. Zübeyir bin Avvam 18 yaşındaydı. Ebul Erkam demiş olduğumuz özellikle Erkam bin Ebil Erkam da 18 yaşında. Semüre bin Cündüb, Rafi bin Gadiş ise arkadaşlar 14 yaşında. Usame bin Zeyd 18 yaşındaydı. Nice yaşları küçük ama yürekleri büyük arkadaşlar yiğitler vardı. Bu çok önemli. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın davasını ileri taşıyacak olan insanlar genelde gençti. 18, 17, 13, 14, 10 yaşında arkadaşlar insanlar da. Yani 20 yaşın altındaydı. Zaten Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Kehf'teki var olan o kişilere Allah'a inanmış birkaç gençti diyor. Yiğitlerden bahsediyor arkadaşlar. Birkaç genç yiğitti diyor.
O yüzden Peygamber Aleyhisselam nice ordu çıkardığı takdirde özellikle Usame bin Zeyd'i de yani elinin altında Ebu Bekir Ömerler olmasına rağmen hem gençlerin önünü açma hem bu noktada da gençlerin gerçekten o yiğitlerden oluştuğuna şahit olmaktayız. Şimdi Darul Erkam'da eğitim ve açık davet nasıl cereyan ediyordu? Darul Erkam'da dediğim gibi eski cahiliyede olduğu gibi bir sınıf tabakası yoktu. Ne ırk, ne kabile ayrımı, ne arkadaşlar genç yaşlı ayrımı yoktu. Hepsi aynı safta namaz kılıyorlardı. Asıl meselenin ırk meselesi değil, özellikle arkadaşlar iman ve İslam olduğunu bize bildiriyorlardı. Yani hepsi aynı safta, Allah katında kalbi en güzel, en takvalı olan kimse Allah katında üstün olan odur. Tabi bundan ders almamız gerekiyor. Peki Darul Erkam'da özellikle ne işleniyordu? Ders olarak neler işleniyordu? Özellikle Darul Erkam'da yaptığımız eğitim metodunda vahyin, yani insanlığı inşa ederken 3 temel başlık vardı ki birincisi sağlam bir akidenin inşası, sağlam bir akidenin inşası, iki akli eğitim, üçüncüsü ise ruhu eğitim. Yani iradenin sağlamlaşması, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanması kişinin. Bu çok önemli arkadaşlar. İradenin sağlam bir şekilde daim olmasını sağlanması. Tabi biliyorsunuz başta tevhid dedik arkadaşlar. Çünkü işin temeli tevhidle başlar. Yoksa temelsiz bir bina olur mu? Yükselmez arkadaşlar. O yüzden güçlü bir iman şart. Bugün de temelsiz olduğundan dolayı savruluyoruz. Hazreti Ebubekir la ilahe illallah dediği için Hazreti Ebubekir oldu. Ebul Hakem la ilahe illallah diyemediği için Ebu Cehil oldu. Yani arada var olan o akidenin gerçekten sağlam olması, tevhidin başta olması özellikle arkadaşlar eğitim sürecinde çok önemli bir yer tutuyordu. Yine inen ilk surelerde özellikle Darul Erkam'da Rabbimiz kendileriyle bir bağ kurmasını istemiş. Ya eyyuhel müzzemmil kumil leyle illa kalile diye. Ey örtüsüne bürünen, gecenin bir kısmında kalk, belli bir vakit ibadet et. Yine Kur'an'ı tertil ile oku. Çünkü biz sana ağır bir söz vahyedeceğiz. Burada da Müslümanların gündemine özellikle tevhidden sonra namaz gibi bir şey düşüyor. Arkadaşlar Darul Erkam'da özellikle namazın da emredilmesi hem ruhi anlamda hem tevhidin yaşanır hali anlamında arkadaşlar çok önemli bir yeri olduğunu görüyoruz. Aslında namaz bir tevhid eylemidir. Namaz bir tevhid eylemi. Bizler de bugün dualarımızın kabul edilmesi, insanlara davet yapacaksak buradan başlamalıyız arkadaşlar. Önce bir akide, sonra ibadetler, namaz. İşte bu özellikle kıymetli kardeşlerim hem ruhi eğitime katkıda bulunacak hem akli eğitime katkıda bulunacak. Bakın Peygamber aleyhissalatu vesselam düşünün, gelmiş geçmiş bütün günahları affedilmesine rağmen kendisine eşi soruyor. Senin gelmiş geçmiş bütün günahların affedilmesine rağmen niçin bu kadar kendini yoruyorsun namazda deyince Peygamber aleyhisselam şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Yani o namazdan öyle lezzet alıyordu ki o noktada da arkadaşlar bize bir model oluyordu.
Bakın sahabeler de hep böyleydi. Yani o ruhu eğitimini tevhidden sonra namazla tamamlamışlardı. Bir tane sahabe özellikle bir seferde gittiğinde karanlıkta namaz kılarken bir arkadaşı da yatıyor. Onu tabiri caizse başında duran diğer sahabe de namaz kılayım diyor kendi içinden. Düşman da arkadan bir ok fırlatıyor namazdayken sırtına saplanıyor ama namazı bozmuyor. Tekrardan namaza devam ederken ikinci bir oka atıyor. Tekrardan saplanınca düşüyor. Tabi diğer sahabe kalkıyor, o kaçıyor düşman. Niçin ilk ok atıldığında beni kaldırmadın, uyandırmadın dediğinde vallahi öyle güzel bir namaz kılıyor ve Kur'an okuyordum ki onu bölmek istemedim diyor. Rabbimin huzurundan çıkmak istemedim diyor. Burada gerçekten sahabenin dünyasında o namazın ne kadar önemli bir şey olduğunu görüyoruz. Ve gece namazı emrediliyor. Enteresan bir şey. Gerçekten gece namazı sahabenin dünyasında arkadaşlar imanını dinç tutan bir eylemdi. O yüzden sahabe der de sizler geceleyin yıldızları seyrettiğiniz gibi melekler de gece olunca Allah'ın huzurunda kıyama kalkan gece namazı kılan insanları sizin yıldızları seyrettiğiniz gibi seyrediyor diyor. Yani onlar da gece namazı kılanları seyrediyor arkadaşlar. O yüzden gecesini gerçekten bir anlamda gecenin abidi olamayan gündüzün mücahidi olamaz. Gecenin abidi olamayan gündüzün mücahidi olamaz. Bunun mücadelesini vermek durumundayız arkadaşlar. Şimdi Darul Erkam'da oranın arkadaşlar var olan ortamı, yani var olan yerin eşyalarından, eşyanın kalitesinden, mobilyanın kalitesinden değil, imanın kalitesinden, İslam'da gerçek İslam'ın yaşandığı bir dinin ortamı oluştuğundan kaynaklı o zevki alabiliyorlardı arkadaşlar. Orada toplu namazlar kılıyorlardı ki bu da bizim için evlerimizi Darul Erkam yapma noktasında, o manevi huzuru gerçekten tekrar bulma noktasında hepimiz evlerimizi tekrardan ne yapmamız lazım? O Darul Erkamlaştırmamız gerekiyor. Yani eşyaya, televizyona kurban etmememiz lazım evlerimizi. Evet, davet devam ediyor ama gizli buluşmalar ve teşkilatlanma oluyordur arkadaşlar o dönemde. Yani Darul Erkam var. Davet yapılıyor. Özel bir davet var, gizli bir davet var. Gizli davetin içerisinde özel bir davet çeşidi var ama teşkilatlanma gizli sağlanıyor. Peki bunu nereden alıyoruz? Hazreti Ebu Zer'i hatırlayın arkadaşlar. Onun hayatına biraz göz atalım ki bu gizli davetin nasıl yaşanıldığına arkadaşlar şahit olalım. Biliyorsunuz Hazreti Ebu Zer Gıffari arkadaşlar Gıffar kabilesinin liderlerinden bir tanesi. Mekke'ye 250 kilometre, Medine'ye de 200 kilometre arkadaşlar var olan, yani Mekke Medine arasında Bedir'e yakın bir yerde kabilesi var Ebu Zer Gıffari'nin.
Tabi Gıffar kabilesinin bir özelliği var. Bugünün çete demiş olduğumuz teşbihat olmasın bir eşkıya kültürü var. Yoldan geçen kervanları durdururlar. Onların malını el koyarlar mallarına. Bu şekilde hayatlarını geçindirirler. Birçok kabile onlardan korkar, elindeki malı teslim eder öldürülmemesi açısından. Bu noktada da bu kabilelerin içerisinde var olan bir konuma, bir yeri arkadaşlar bir liderleri vardı. Liderliği vardı. Kimin? Ebu Zer Gıffari'nin. Tabi böyle bir haldeyken Hazreti Ebu Zer arkadaşlar 37 yaşına geldiğinde tabi içinde bir hakikat aşkı başladı. Bir şeyleri sorgulamaya başladı. 37 yaşlarında hakikat aşkı belirdi, bir şeyleri sorgulamaya başladı. En son onların Gıffar kabilesinin özellikle tanzim ettiği bir put vardı. Bu da Menat'tı. Menat putu özellikle arkadaşlar karşısına geçerdi. Onun bir işe yaramadığını kendi iç dünyasında hissederdi. Bir gün eline bir tane taş aldı. O Menat putuna fırlattı. Arkadaşlar bir ses çıktı. O ses normal vurmuş olduğu tabiri caizse o taşın çıkartmış olduğu bir sesti. Tabi bu sesi duyunca kendine dahi sahip çıkamıyorsun, nasıl benim ilahım olacaksın diye arkadaşlar bu noktada o söylemde bulununca içerisinde o put inancını atıyor ve bir hakikat arayışına, yani Allah'ın razı olduğu bu din değil diye kendi dünyasında bir iç hesaplaşmaya gidiyordu. Bir gün tepede bir tepenin üzerinde bu düşüncelere dalarken birden hiç bilmediği bir şekilde secdeye vardı. Yani kıyamı, rukusu olmayan, kıraatı olmayan bir ibadetin içerisine girdi. Bir boşluğa secde ediyordu. Ne olduğunu bilmediği. Allah kalbine hidayet verecekse verecek ya, o boşluğu orada giderme suretiyle Allahu Teala o ilk secdeyi ona yaptırıyordu. Hayat böyle devam ederken, hakikati ararken tabi kabileler oradan geçiyor. Muhammed diye birinin çıktığı bilgisi kendisine geliyor. Allah'ın peygamberi olduğunu, yeni bir dinden bahsediyor. Uneys diye bir kardeşi var. Ona diyor ki ey Uneys, sen şiiri bilirsin, şairsin. Git ondan bana haber getir diyor. Tabi Uneys Mekke'ye gidiyor. Peygamber Aleyhisselam'ı göremiyor ama onun hakkında bir takım bilgiler ediniyor ve özellikle arkadaşlar geliyor abisi Ebu Zer'e anlatıyor. Diyor ki böyle böyle diyor, bir adam çıkmış, kendisine Allah'ın peygamberi olduğunu söylüyor. Allah'tan bahsediyor, cennetten, cehennemden, ahiretten bahsediyor. Bir kısım insan Müslüman oluyor, iman ediyor. Bir kısım insan onu tabiri caizse baba evladı birbirinden ayırdığı için düşman olmuşlar şeklinde bu konuşmayı yapınca tabii kalbinde bir heyecan, bir coşkuyla beraber arkadaşlar soluğu Mekke'de alıyor. Mekke'ye geldiğinde tabii insanlara söyleme noktasında bir çekingenliği var, korkuyor.
Bu korkuyla beraber özellikle Kabe'nin yanında bulunmuş olduğu bir anda arkadaşlar 2 gün 3 gün kalıyor. Hatta belli bir zaman kalıyor. Sadece yemeğe olmamasına rağmen zemzem suyu içiyor. Hani Peygamber Aleyhisselam diyor ya zemzem gıdadır diyor. Kilo aldığı dahi söyleniyor Ebu Zer'in. O Kabe'nin yanındaki örtünün yanında bulunuyor. Orada yani bir haber alabilir miyim diye. Tabi bu Hazreti Ali'nin daha çocuk yaşta olan Hazreti Ali'nin dikkatini çekiyor. Ey yabancı diyor. Eğer istersen seni evime götüreyim, orada misafir edeyim diyor. Tabi Ebu Zer ona hiçbir şey söylemiyor. Hazreti Ali de ona Müslüman olduğunu, Peygamber Aleyhisselam'dan bahsetmiyor. 3 gün boyunca hiçbir şey konuşulmuyor bununla alakalı. Yemeğini yediriyor, içiriyor, evde barındırıyor ve ondan sonra en son 3. gün diyor ki Ebu Zer, ben sana bir şey soracağım. Eğer mümkünse cevabını ver dediğinde arkadaşlar Hazreti Ali söyle deyince arkadaşlar o da kendisi özellikle diyor ki ben kendisine Allah'ın peygamberi olduğunu iddia eden birini arıyorum. Beni ona götürebilir misin dediğinde Hazreti Ali heyecanlanıyor. Evet o benim hem babamdır hem amcamdır şeklinde seni ona benden başkası zaten götüremez diyor. Onunla beraber bir plan yapıyorlar. Hazreti Ali daha küçük yaşta olmasına rağmen bakın aklı ne kadar mükemmel çalışıyor. Diyor ki insanlar Muhammed'i arıyor. Yerinin belli edilmemesi lazım. Darul Erkam evinin özellikle insanlar müşrikler tarafından tanınmaması gerekiyor. Beni takip et diyor. Eğer diyor ben bir sıkıntı sezersem diyor ayakkabımı bağlar gibi yapacağım, sen benim yanımdan çek git diyor. Ama bir sıkıntı yoksa ben hangi eve girersem sen de o eve gir diyor. Tamam diyor. Ebu Zer onu takip ediyor ve özellikle arkadaşlar Hazreti Ali Erkam bin Ebil Erkam'ın evine giriyor. O da arkadan giriyor. Girince Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu karşısına alıyor ve onunla bir muhabbet şeklinde arkadaşlar İslam'ı konuşmaya başlıyor. Tabi kalbinde var olan o iman ateşi artıyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyor ve Allah'ın dinine giriyor orada arkadaşlar. Hazreti Ali'nin arkasına takılan Ebu Zer ömür boyunca Hazreti Ali'nin arkasından ayrılmayacaktı. Hep onun yanında onu takip eden ve onu tabiri caizse hidayete taşıyan bir kişiye her zaman ayrı bir muhabbet duyacaktı Hazreti Ebu Zer Gıffari ve Müslüman olarak arkadaşlar o talebelerin içerisine katılan bir yiğit oluyor. Hatta ilk içeri girdiğinde Esselamu Aleyküm diye ilk İslam'ın selamını da özellikle Ebu Zer'in verdiği söyleniliyor. Daha sonra Kur'an'a konu olacak bu Müslümanların kendi aralarındaki simge olan selamlaşmayı daha bu bilgi kendisinde olmamasına rağmen bunu vermesi de arkadaşlar Allahu Teala'nın ona bir nimeti olduğunu, hatta birçok yerde yemin ederek bu ilk selamı ben verdim şeklinde arkadaşlar bu güzelliği ne yapıyor? Kendi dünyasında yaşıyordu. Böyle bir şahsiyetti Hazreti Ebu Zer Gıffari kıymetli kardeşlerim.
Tabi Peygamber aleyhissalatu vesselam onu çok seviyordu. Çok sevmekle beraber ona hidayetine vesile olduktan sonra Ebu Zer Gıffari dedi ki ya Resulallah, eğer izin verirsen şu Kabe'nin yanına gideyim ve orada İslam'ı haykırayım dedi. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam onlar sana zarar verirler demesine rağmen izni koparıyor. Gidiyor Ebu Zer Gıffari Kabe'nin yanına geliyor. Müşriklerin ortasında başlıyor Kur'an okumaya. Başlıyor La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeye. Tabi müşrikler hemen saldırıyorlar. Kan revan içerisinde bırakıyorlar. O ana kadar Müslüman olmamış olan Peygamber Aleyhisselam amcası Abbas geliyor. Onları elinden kurtarıyor. Diyor ki siz ne yapıyorsunuz? Bu Guffar kabilesinin eşkıya liderlerinden birisidir. Eğer buna zarar verirseniz bunun kabilesi size rahat yüzü göstermez. Bütün kervanlarını yerle yeksan eder diye ellerinden koparıyor, getiriyor Muhammed Aleyhisselam'a teslim ediyor. Tabi Ebu Zer Gıffari'nin böyle kandan bir heykele dönmüş şekilde her taraf kan revan içerisinde Peygamber Aleyhisselam'ın yanına geldiğinde Efendimiz ey Ebu Zer ben sana gitme demedim mi dediğinde ya Resulallah izin verirsen tekrar gitmek istiyorum şeklindeki ifadesi de gerçekten o imanın aşkını yaşadığının göstergesiydi. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona kendisine geldikten sonra yine bir gün özellikle Mekke sokaklarında arkadaşlar İsaf ve Naile denilen bir putun yanından geçiyor. Orada kadınlar bu İsaf ve Naile denilen puta secdeler ediyorlar. Bir şeyler ikram ediyorlar. Ebu Zer Gıffari onlara diyor ki bunlar kimdir? O diyor ki bu bizim dişi putumuz, bu da erkek putumuz diyor. Ebu Zer de alaycı bir tavırla diyor ki o zaman bunları evlendirin. Evlendirin çocukları olsun onlara da taparsınız deyince tabi bu söyleminden dolayı kadınlar bağırıyor ve orada tekrardan dayak yiyor ve Peygamber Aleyhisselam yanına o şekilde geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bir avuç Müslümanın o gün ateşin çemberine çekildiği o an diliminde Ebu Zer radıyallahu anh'ın o İslam'ın ilk dönemlerinde İslam'ın yayılma, o stratejik anlamdaki gidişatına zarar vereceğinden dolayı ne yapıyor? Ey Ebu Zer diyor, sen git Gıffar kabilesine, biz dini açığa vuruncaya kadar da gelme, orada davetini yap diyor. Arkadaşlar 7 sene boyunca Ebu Zer Gıffari ne yapıyor? Gidiyor. Özellikle 15 sene boyunca arkadaşlar gelmiyor ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı görmüyor. Hicretin özellikle 5. yılında Hendek gazvesi olacak. 15 sene Peygamber aleyhisselamı görmüyor, sahabeyi görmüyor. 15 sene sonra Hendek gazvesinde hicretin 5. yılında arkadaşlar bir mecliste otururken Resulullah aleyhissalatu vesselam bir bakıyor uzaktan Ebu Zer Gıffari önde, arkasında iman eden özellikle Gıffar kabilesi ve Eslem kabilesiyle arkadaşlar o kalabalık toplulukla mescide giriyor. Tabi Peygamber Aleyhisselam onu görünce o hasretin de vermiş olduğu o iman kardeşi ve o insanlara yapmış olduğu davet neticesinde yüzlerce insanın da Müslüman olacağını olduğunu görünce Efendimiz çok seviniyor, ona sarılıyor, hasret gideriyorlar.
Böyle bir insan da Ebu Zer Gıffar radıyallahu anh arkadaşlar ki Peygamber aleyhisselam onun hakkında der ki Ebu Zer benim ümmetimin Mesih'idir diyor. O yeryüzünde İsa bin Meryem'in zühdüyle yürür diyor. Öyle zahid, öyle zühd ehlidir. Yine bakın Peygamber aleyhisselam onun hakkında şöyle diyor. Ne gök ne de yer Ebu Zer'den daha doğru sözlü birini kendi üzerinde özellikle arkadaşlar ve altında barındırmadı diyor. Onun dili gerçekten bu noktada hakkı konuşan, hakkı söyleyen bir şey olarak arkadaşlar insanlara aktarıyor ve böyle bir yiğitti. İşte bu Ebu Zer radıyallahu anh bu hayatından şunu görüyoruz ki gizli bir davet vardı ama buna rağmen duyuluyordu. Özel bir şekilde duyuluyordu. Bir açık şekilde arkadaşlar bir davet söz konusu değildi. Demek ki ilk dönem gizli ve özel davet olmuş olsa da bu insanlar arasında yayılan bir strateji oluyordu. İnşallah önümüzdeki derslerde ise bunun devamı olan bu sürecin nasıl yürütüldüğüne bakacağız. Rabbim hakkıyla siyeri anlamayı, anlatmayı bizlere nasip eylesin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.